Efendim herkese güzel bir hafta sonu dileklerimizle Emre Alkin'le yayınımıza cumartesi sabahı itibariyle başlıyoruz. Süpermen, para nerede, araba nerede, <laughs> bizi kurtarmaya siz mi geldiniz diye soracağım ama Emre Hocam önce hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler üstadım. Biliyorsun ben biraz hınzır bir adamım. Ondan sonra e, hep muziplikten hoşlanıyorum. E, sana da bana da sürekli sosyal medyadan mesaj geliyor. Mahfi Hoca'ya, işte e, diğer kıymetli üstadlar, işte görev alsanıza niye size almıyor? Kardeşim bundan sonra görev Süpermen. Tamam mı?
He.
Dolayısıyla Süpermen <laughs> kostümüyle çıktım. Yani o bizim artık yetilerimizi falan aşan bir vaziyete geliyor. Ondan sonra dolayısıyla hani bugün Süpermen kostümüyle size anlatacağım. Clark Kent taklidi yapacağım. Yani e, nasıl olacak? Bak gözlükleri de taktım zaten. Gömlek çıkarttık.
Çok güzel. Çok tam, tamam.
Ondan sonra bugün meseleye biraz e, tebessümlü, biraz hicivle yaklaşacağız. Çünkü içimiz karardı. E, bazen de görev alan kişilere bir şeyleri anlatabilmek için mizah kullanmak lazım. Bugün elimden geldiğince mizahı anlatmaya çalışacağım. Mesela.
Peki, çok güzel. Hafta sonuna da uygun. Bence zaten en fazla ihtiyacımız olan şey o. Beni Cuma günü mesela Atilla Yeşilada hep çok güldürüyor. Atilla ben dedi yani e, Merkez Bankası Başkanı'na da çok kızmıyorum dedi. Yani o da ne yapsın falan. Hatta e, Merkez Bankası Başkanı görevi e, teklif edilse dedi ben kaçarım buralardan dedi. Onun çok <laughs> büyük sorumluluğu var. Dün e, ha, aynı şeyi söylüyor.
Aynı şeyi söylüyorum zaten yani. Hani öyle bir hale geldi ki.
Dün dün, e, dün Mafi abi de dedi ki yani e, onun bu özdeyişlerinden e, gittik. Hani Türkiye'de bir kere önce sorunu kabul etmek lazım dedi. Sorun sadece hani ekonomiyle, I M F ile falan çözülecek bir sorun değil diye anlattı. Siz şimdi neden bizim hani sorunumuz ne ki anca bizi Süpermen kurtarabilir şeklinde bir mesaj veriyorsunuz bize, onu söyleyin bize lütfen.
Evet, şimdi üstad bugün bir kere günlerden cumartesi değil. Bugün resmi gazeteye göre perşembe günü bir kere. Şimdi bu korkunç bir şey. Ee, dün resmi gazeteye e, mükerrer sayı ulaşmadan evvel size ben olayın sefaatini anlatayım. Ee, ihracatçılarla beraber bir toplantı içindeyiz ve geceden bana yansıyan bilgi meclisimizden bir yasa tasarısı. Yine torba yasa geçmiş. Bu torba yasa otuz bir Mayıs arasında tahsilata engellenmiş. Tamam mı? Şimdi tabii bu bir açıdan esnafımıza eyvallah. Yani dükkanları, kepenkleri kapatmış olan esnaf nasıl ödesin zaten bu çekleri? O bir gerçek. Odalar Birliği de bunu da bastırmış. Hatta Odalar Birliği'nden böyle açıklama geldi. Hükümetimize teşekkür ediyoruz sabahın köründe.
Ha, Rıfat Bey, Rıfat Bey'in tweet'i vardı, sonra e, tam tersine döndü o tweet diye biliyorum ben.
Ha, kardeşim Ben tabii bir anda ben de alevlendim. Çünkü biz iş dünyasının içindeyiz. Aramayan yok. Yahu kardeşim takasta çekim var. Tahsilat yapacağım. Vergimi ödeyeceğim. Taksidim var. S G K'm var. Borcum var. Mal çekeceğim. Bilmem, çıldırmış durumda insanlar. Yani ve ben hemen ilgili yerlere, e, sivil toplum kuruluşlarında, Odalar Birliği haricinde herkese başvurdum. Oradaki kuvvetli e, kanaat liderleri hemen külliyeyle temasa geçtiler ve dediler ki ya ne yapıyorsunuz? Hani durmak üzere işler vesaire diye. Şimdi neyse bir mükerrer sayı çıktı Artunç Üstad. Yahu bir baktım, şimdi bilmiyorlar. Ben, ben eski bürokrat olduğum için ben manzaraya girmeden evvel şekle bakıyorum. Maalesef bize böyle öğrettiler. Yani şöyle şekle bakıyorum. İlk önce sayfanın başına Allah dedim ya, bu eski bir şey yok. otuz Nisan çarşamba yazıyor. Daha ya birinci açışta gördüm onu. Niye? Çünkü ben bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum, elli bir yaşındayım. Bu e, askerliğimi Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olan F on altı proje dairesinde yaptım. Her yazdığımız yazı inci gibi olmalı. Hem İngilizce hem Türkçe yazıyorduk. Yani bir tane hata oldu mu yanıyor. Milyonlarca dolar gider yani. Akçalı bir işle alakalı bir evrak yazılırken bunu böyle tamamen şekline bakacaksınız ilk önce. Buraya ne yazıyorum? Nasıl yazıyorum? Noktası, virgülü çok önemli. Mesela bir yere bir virgül atarsınız, istisna oluşur biliyor musunuz? Yazı içerisinde. Şimdi herkes o virgülün anlamını anlamaya çalışır falan. Neydi? Şimdi anlaşıldı ki bu e, iki bin on sekiz yılından beri çalakalem mevzuat yazma işi devam ediyor. Bir ara durmuştu. Yani Naci Bey'in gelişiyle beraber e, saygıdeğer e, Maliye ve Hazine Bakanımızın ondan sonra gelişiyle beraber Lütfü Bey'le bir durmuştu bu. Yani biraz daha yakışıklı eni konu metinler geliyordu. Niye onu söyleyeyim? Çünkü Lütfü Bey'le beraber Sayın Elvan e, iki bin on bir yılında kendisi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyon Başkanı. Ve biz banka harici kurumların Cumhuriyet kurulduğundan, kurulduğundan beri yasası yoktu. Ve biz topluca finansman şirketleri, leasing şirketleri, factoring şirketleri beraber gittik. Lütfü Bey'le konuştuk ve Lütfü Bey'le tam on sekiz ay boyunca bu kanunu çalıştık. Bir taraf S P K, bir taraf B D D K, yani sonunda güzel bir metin geldi. O metini iyice sadeleştirdik. Ve mesela finansman şirketleri e, damga vergisine tabiydi. Bir cümleyle onu çıkardık. Şimdi her yerden cümle geliyor. Çünkü herkes kendine istisna istediği için öyle oldu bu kadar. Ben dedim ki Sayın Bakanım, şahitler huzurundadır Allah'tan bu. Şöyle bir cümle yazsak olur mu? Söyle hocam dedi.
Finansman şirketleri damga vergisinden muaftır. Aslan gibi olur dedi. İşte bu kadar. Yani cümleyi okuyunca vatandaş neyin istisna olduğunu, neyin muaf olduğunu hemen anlayacak. Ve eğer ki anlamazsa bir de kanunun ruhu olan gerekçesine bakılır. Değil mi? Bir de gerekçesi yazılıyor. Ya haberiniz var mı? Bazı kanunlar gerekçesiz geliyor meclise. Halbuki gerekçesiz gelen kanun geçemez komisyonlarda. Şimdi anlaşıldı ki bu bürokrasiden gelen çok tecrübeli abilerimiz, ablalarımız, üstadlarımız gidince oralardan e, gençler yazmaya başlamış bu işte. Ve gençler yazınca tabii gençlik bu. Kontrol etmek lazım. Yani
Gençlerden değil, toyluktan diyelim.
evet tabii hayır.
Yani
O da ayıp değil. O da ayıp değil. Yaza yaza öğrenecek. Biz de yanlış yaptık. Yani biz de bürokraside olduğumuzda bir üniversitede çalışırken bize bir şeyler yazdırılırken biz de hata yaptık ama amirler gelir bakarlardı şöyle. Yavrum kırmadan ama. Güzel yazmışsın ama ben bunu görmeden eğer bunu yapmış olsaydım şöyle şöyle yan etkileri olurdu diye böyle hani Cem Yılmaz'ın filminde vardı ya eğitici dayak gibi böyle, anladın mı? Yani bak evladım böyle şeyler olurdu. Anlatabildim mi? Yani hadi gel bunu beraber yazalım dedi. Biz o kişilerle beraber yaza yaza mesela Osman Birsel bunlardan bir tanesiydi. Osman Bey en son Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarıydı. Sonra Borsa Başkanı oldu. Kılı kırk yarardı ve çok da iyi yapardı. Derdi ki aceleye getirmeyin hiçbir şey. Beraber okuyalım der. Mesela Mahfi Eğilmez Hoca kılı kırk yarar. Yazısına böyle bir bakar, inceler. Bunlar hep bürokrasiden gelme e, alışkanlıklar. Ve bunu mesela iş adamları sevmezdi. Bununla ilgili serzenişte bulunurlar. Halbuki yanlış. Ya akçeli işle alakalı yazılan bir mevzuat Artunç Üstadım aceleye gelmez. Oturulur, yazılır. Ona bir bakılır. Şimdi arkadaşlar şekil şemalden çakıyorlar. Türkçe berbat. Yani Türkçesine bakıyorsunuz. Mesela Merkez Bankası bir kripto para talimatı yazdı değil mi? Ya kaç sekiz dokuz madde var. Yarısından fazlası izaha muhtaç. Ne demek istediğini anlamıyorsunuz falan.
Emre, Emre Hocam iki tane sorum var.
Yani
Bir, e, yani hani bir cümleyle böyle yasayı anlaşılır hale getirmek var ya, sizin anlattıklarınızdan iki tane şey anlıyorum. Doğru mu, do- yanlışım varsa düzeltin. Bir, liyakatin olmadığı yerde böyle problemler mi yaşıyoruz? Bir cümle. İki, ya e, şimdi bir tarafta hız, bir tarafta da doğruluk var. Onu optimize etmek gerekir. Hani bürokrasi engelliyor, başlatıyor falan filandan hızlı e, hareket etmeye gittik ama yani şimdi yemek yerken yavaş yenir. Hani çünkü hız şey yapasın diye.
doğru. Doğru.
Hazım çünkü e, ağızda başlar sindirim, yavaş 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 insin diye. Birden indirirsen midene oturur. Sistemsel bir yanlış mı var? Riskle getiri arasında bir olumsuzluk mu oluştu? Yani ben şunu merak ediyorum. Külliyeye ulaştınız ya, Hani Sayın Cumhurbaşkanı en kötü Türkiye'deyim dedi. Yani diyelim ki ulaşamadık. Yani o zaman ne olacaktı? Çünkü normal şartlarda külliyeye ulaşmayı gerektirmeyecek bir e, sistemin kurulmuş olması gerekmez mi? Burada böyle bir hata olduğunda düzeltmek açısından da söylüyorum. Hatanın çıkışını bırakın, düzeltmek açısından da söylüyorum. E, oradan da şeye bağlayalım. Yani o kadar çok şey oldu ama hiçbir şey olmadı. Bir şey oldu ama eninde sonunda gün kapandığında ben kurun yükselmeye başladığını gördüm. Bunlarla bir alakası var mı yok mu?
Doğru. Şimdi birinci sorunuzun cevabını hemen kısaca vereyim. Sadece liyakat eksikliği değil. Orada liyakatli insanlar da var. Fakat artık risk almaktan çekiniyorlar. Çünkü merkeziyetçi bir ekonomi yapısı var ve hata yapan resmi gazeteyle görevden alınıyor. Tak diye. Ama hatanın ne olduğunu da bilmiyoruz. Yani. Hata diye adlandırılıyor. Halbuki adam doğrusunu yapıyor. Ya doğrusunu yapan kişilerin görevden alındığı ve e, merkeziyetçi yapının uygun gördüğü şekilde davrananların görevde kaldığı bir yerdeyiz ve insanlar diyor ki abicim bunu gençler yazsın. Bana geldiği zaman da ya bu talimat doğru değil. Yani Türkçesi düzgün bile olsa, noktası virgülü düzgün bile olsa bunun içeriği uygun değil demeye cesaret olan bir kişi kalmadı. Çünkü e, ikinci sorunuzun cevabına geçiyoruz. Özelde yaşadığı bazı aksaklıklar ya da kendi menfaatine işte oy sayısıyla ondan sonra alakalı e, bazı sivil toplum kuruluşlarının liderlerinin gelip de talep ettikleri şeyleri hiç düşünmeden kağıda geçirip bunu mevzuatlaştırma anlayışından da kaynaklanıyor. Yani özelde yaşanan bir esnaf sorunu var. Bu neden kaynaklandı Artunç Bey? Bir mağduriyetten. Peki bu mağduriyet nasıl yaratıldı? Ya insanlar cenazesini kaldıramadı. Ondan yan yana üç kişi geliyor. Birazcık burnu aşağı indiği zaman maskesi ceza kesiliyor. Ama kurultaylar yapıldı. Değil mi? E, e, cenazeler kaldırıldı. Binlerce kişi balık istifi ama annesini babasını sevdiklerini gömmeye çalışanlar, değil mi? Ondan sonra mezarlıkta üç kişiyle zar zor yaptı bunu. Şimdi bu adaletsizliğin sonucunda altmış bine çıkan bir Covid vaka sayımız oldu. Bu mağdur, yani adaletsizliğin sonucu ortaya çıkan şey bir mağduriyet oldu. altmış bin kişinin vaka olduğu, üç yüz elli kişinin her gün öldüğü. Biz bunu önlemek için bir karar aldık ve başka mağduriyetler yarattık. Şimdi nedir o? Kepenkleri kapayın dedik millet. kırk iki tane de özellik yarattık. Bu kırk iki özelliğin içine oturanlar dışarı çıkabilir dedik. Bunların hiçbiri esnafla alakalı değil. Ve sonunda esnaf kapalı kaldığı için birisinin aklına parlak bir fikir geldi. Dedi ki madem bu dükkanlar kapalı, Bunlar dedi on yedi Mayıs yok yok dedi. otuz bir Mayıs'a kadar bunların çeklerini ödemelerine gerek yok. Ulan süper fikir ya falan dedi birisi. Hemen bu mevzuat oldu. Ya ne ihracatçıyı düşünen var. Ne sanayiciyi düşünen var. Ne üreteni düşünen var. Ya kardeşim para varsa tahsil edilsin. Sana ne? Ama şuna da hak veriyorum. Üst üste yaratılmış olan mağduriyetler esnafı ve küçük işletmeleri mağdur etti, doğru. Ama bunların kurtulması için alınacak karar bu değil ki. Ya ana şirket ana şirket tahsilatı yapmazsa tedarik yaptığı küçük şirkete parayı nasıl ödeyecek?
Ha. Dün, dün Mahfi Hoca dedi ki e, biz bazı işlere bodoslama dalıyoruz yasa yapmak için dedi.
Aynen, aynen, aynen.
Yani ha, yani sizle de yapmıştık mesela bu işte faiz fiyat araştırması, perakende yasası, küçüğü koruyalım derken bu sefer sistemin işleyişiyle ilgili bir olumsuzluğun ortaya çıkması, sistemik bir risk mi oluşuyor?
aynen.
Türkiye'nin risk primi mi artıyor diye korkuyorum doğrusu. Onun için sordum kurdaki yükselişin falan nedeni bu mu diye.
Yani kurdaki yükselişin sebebi bu. O yüzden Süpermen'i çağırdım. Yani mesela Süpermen'in bir başka özelliği var. X-ray gözleri var biliyorsun.
Ha.
Yani niyet okuyor.
Ha.
Şimdi karşınıza gelen insanların bürokratlar niyetini okuyamazlar. Tecrübeli olsan bile art niyeti anlayamıyorsun. Art niyet de demeyelim. Günlük menfaat için. Mesela hepimiz çok iyi biliyoruz. Ticaret ve sanayi odalarının üyeleri yüz binlerce.
Hmm.
Peki bu yüz binlerce üyenin yüzde doksan dördü küçük işletme zaten. Yani Türkiye'de bir milyon yedi yüz otuz dört bin tane işletme var bu şekilde. Ondan sonra sayısı daha da fazla esnafları eklersek beş milyona falan var ama ben küçük işletmeyi söylüyorum. Bunların yüzde doksan dördü dört kişiden az insan çalıştırıyor mesela. Şimdi haliyle bunlar böyle kopup gelip ticaret odalarına yandık bittik mahvolduk, kepekler kapanıyor, ben çeklerimi nasıl ödeyeceğim bilmem ne deyince tabii oradaki oda, yani odaların başkanları, borsaların başkanları ne yapıyorlar? E, oy var, oy veren bunlar. Sonuçta orada oturmak zorundalar. Niye oturuyorsun diye sordu. Koşa koşa gidiyorlar. Yahu kendileri ilk önce bir düşünse ya arkadaşlar haklısınız ama bunun çözüm metodu bu değil deyip bir çözüm metodu önerseler süper. Gidiyorlar, çekler tahsil edilmeyecek diye bir şey çıkıyor. Yani Mahfi Hoca haklı. Özelde yaşadığımız hayat ayrıntılarını genele şamil mevzuatla çözmeye çalışan tuhaf bir yaklaşım içindeyiz. Kimse meselenin sağ tarafını, sol tarafını, kuzeyini, güneyini düşünmeden bodoslama dalıyor ve dokuz kere falan değişiyor. Mesela otuz iki sayılı karar da öyle. İlk önce de altmış gün içerisinde ihracat dövizinin getirilmesi. Ya nereden getirecek adam? Hiçbir ihracat yapmadınız. doksan günde de gelmez, yüz yirmi günde de gelmez. O bir akıştır. Böyle döner o. Anlatabildim mi? Ya ne yapıyorlar? İhracatçılar durup dururken e, ne diyeyim kaçakçı falan durumuna düştüler. Döviz kaçak. Ya alakası yok. Adam diyor ki para gelmedi kardeşim. Sattım, bazı ülkeler var. Hepsi Almanya değil ki bunlar.
Tabii.
Afrika'ya satıyor adam, Asya. Gelmiyor para yani.
İnsanları hakikaten zor duruma düşürecek, ayrıntısı bilinmeyen, niye yapıldığı anlaşılmayan, izaha muhtaç birçok şey var. Yani bu, bu tamamen sebebi bunlar. Ondan sonra döviz fırlıyor da. Millet diyor ki aman abi arabayı kullanan diyor tam olarak ne yaptığını bilmiyor. Sürekli torpido gözüne bakıyor, telefonuna bakıyor. Çakacak arabayı bir yere diyor. Ben arabadan ineyim diyor. Arabadan inme şekli de T L'den dövize geçiş.
Evet.
Otomatik olarak.
Evet.
Yani.
Evet. Şimdi e, rakamlara bakınca da e, geçen hafta e, bu sözde Ermeni soykırımının Amerikan başkanı tarafından tanınmasının ifade edilmesinin ardından kur bir yukarı gitti, döndü. Rahatlayınca herkes düşüyor, aman bak gidemiyor diye yorum yaptı ama şöyle yorumlar da oldu. Bakın burada bir hareketlilik var. Yani bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı bir hareketlilik var. Bu seviyede bu hareketlilik korkutucudur diye bizim e, hem Cüneyt Paksoy hem e, Murat Reşit Aslanoğlu var, teknik analiz yapan. Onlar da dün ve ondan önceki gün baktım. Ya burada tekrar bir yukarı yönlü hareket olasılığından bahsediyorlar ki bütün dünyada pozitif hava varken acaba yeni bir olumsuzlukla karşı karşıya kalabilir miyiz diye düşünüyorum. Çünkü Haziran'a kadar anladığım kadarıyla siyaseten dış politikayla bir aşağı bir yukarı gidecek olan Türk piyasaları yani kısa vadede çok fazla bir şey beklemiyor. Yani herkes bir bıkkınlık durumu içerisinde. Siz bir kırılma, bir değişme, siyaseten bir gelişme falan bekliyor musunuz? Bunlar oluyor bitiyor ama hani eninde sonunda hiçbir şey olmamışçasına bu irrasyonellik devam ediyor. Mahfi abinin deyimiyle.
Evet.
İrrasyonellik, rasyonellik gibi algılanmaya başlıyor. Ne diyorsunuz? Haziran'a kadar ne olur?
Şimdi Clark Kent'ten direkt Süpermen'e geçtim. Bu soru çok önemli. Şimdi ben biliyorsunuz disiplin müfettişliği yapıyorum. Yani ben e, ömrümün son yirmi yirmi beş yılında çalıştığım kurumların disiplin savcılığı, disiplin müfettişliği yapıyorum. Dolayısıyla ben meselelere geriden ileriye doğru değil, bulunduğu, yani vuku bulduğu andan geriye doğru bakan çok tuhaf bir tipim.
Hmm.
Mesela Dan Levent'i tanıyorsun arkadaşım. Bana şey der, ulan sen ne paranoyak tipsin falan der bana. <laughs> Ama benim karakter özelliğim. Anlatabildim mi? Yani e, farkındaysan e, azıcık da yalnızımdır ben. Yani şu açıdan yalnızımdır. Toplu halde hepimiz birbirimizi çok severiz. Ama ben biraz böyle teftişçi kafasıyla iki adım uzaktan seyredip cesur yorum.
Yakacağım sizi diye. <laughs>
Ha, şimdi, ha. Şimdi pazartesi günü sekiz kırk dört ile açıp bir anda sekiz on dokuza doğru seyredince bir müfettiş ne yapar?
Hmm. Hmm.
İlk önce der ki abicim bizim bu hareketi yapacak dövizimiz var mı? Cevap veriyorum yok. Tamam.
Bankalardaki döviz bunu yapmaya yeterli mi? Mümkün değil. Ondan sonra peki piyasada hiç bilmediğimiz, görmediğimiz kapalı çarşıdan çok yoğun bir döviz satışı var? Hiç alakası yok. Ha, şimdi e, bu arada gen-, bizi seyreden gençler varsa yani bir teftiş kafası nasıl çalışır? Yani önemli olan olayın metoduyla amacının birbiriyle örtüşüyor olması lazım. Yani bir olayın vuku bulması ve bu vuku bulan olayın hedeflediği şeyler ile kullanılan enstrümanın üst üste örtüşüyor olması lazım. Ortada enstrüman yok. Yani bu olayı gerçekleştirecek. Demek ki kamunun dövizin düşük kalması için verdiği bir çaba var. Çok net konuşuyorum artık. Daha ne anlatayım yani. Şimdi ne zaman gördük? Hemen teftişçi ikinci şeye bakar. Daha önce böyle olaylar vuku bulmuş muydu? Dönüyoruz iki bin on sekize. iki bin on sekize geri döndüğümüzde siyasetin söylemlerinin veya diplomasideki yapılan çıkışların yan etkilerini gidermek amacıyla döviz kurlarının yükselmemesini sağlama çabaları olmuş. Ki zaten yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışması buradan çıkıyor. Ha, diyorsun ki daha önce aynı siyaset biçimi bunu denemiş. Tamam. Şimdi müfettişin üçüncü sorusu. Sonuç ne olmuş? Tamam mı? Sonuç aynı olmuş. Yani iki bin on üç, iki bin on beş, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir. Yani baktığımız zaman frekans sürekli aynı işi yapan kamu, e, kamu derken yani hükümetin bunu yani siyasi söylemlerin veya alınan riskli kararların yan etkilerini gidermek amacıyla dövizi bir yerlerde sakin tutma eğilimi içinde olduğunu, fakat bunun doğrudan doğruya faizleri yükseltme sonucunu da bertaraf etmeye çalışan, bunu soğutmaya çalışan hamleler yapıp sonunda dövizi patlattığını görüyoruz. Şimdi dolayısıyla biz bir de şeye bakarız. Teftişin sonucunda verilecek olan cezayı önerirken disiplin savcısı diyor ki Allah'tan diyor doğru yerde müdahale ettik. Ancak bu müdahale edilmeseydi diyor daha geçmişte olduğu örneklerde olduğu gibi böyle ağır sonuçlarla karşılaşabilirdi diye ceza verecek olan müesseseye de bir de fikir verir. Çünkü disiplin savcısı şeyi önerir. Ha. Şimdi tabii ceza ile disiplin arasındaki farkı da söyleyeyim. Biz kanaatle karar veririz. Çünkü kanaati oluşturacak yeterince ayrıntı çıkar. Çok da detaya girmeyeceğim. Benim anladığım kadarıyla eğer bu süreç faizleri yükseltmekle sonuçlanmaz ise Tamamen yirmi üç Ekim galiba değil mi? yirmi iki Ekim iki bin yirmide yaşadığımız Merkez Bankası'nın hatalı kararı sonucu sekiz elli beşe çıkan döviz bu sefer daha da yüksek yere çıkar. Çünkü zıplayacağı yer şimdi şey yükseldi. Tramplen daha yukarı bir yerde. Şimdi anladığım kadarıyla altı Mayıs'ta Merkez Bankası'nın yeni başkanını ve yeni yönetimini diyeceğim çünkü iki kişi görevden ayrıldı biliyorsunuz.
Evet.
Yani yeni yönetimi ağır bir karar bekliyor. Şimdi pas geçmek bir karar değil. Çünkü o zaman yani ben ilgilenmiyorum anlamına geliyor. Yani piyasa faizi ile politika faizinin arasındaki makası yavaş yavaş açmak bu. Neden? Çünkü likiditenin arzı ve talebi sizi zorlar. Siz istediğiniz kadar politika faizini olduğunuz yerde koyun, para azaldığı için ağırlıklı ortalama fon maliyeti giderek yükselmeye başlar. Şimdi bu makas açılınca ne olduğunu daha evvel gördük. Ha, bir süre sonra dayanamayacak, geç likidite penceresinden müdahale etmek zorunda kalacak Merkez Bankası. Eski halimize iki bin on sekizde iki bin yirmide yaşadığımız hale geri döneceğiz. Yani politika faizini anlamsız kılıp geç likidite penceresinden yüksek faizle piyasayı fonlayıp ya ben faizi arttırmadım diyecek. Anlatabildim mi? Vaziyeti.
Çok iyi anladım.
Şimdi bunun temiz işi ne? Ee, bir kere ne Artunç Bey, ne Emre Alkin, ne Mahfi Eğilmez. Biz yüksek faizden falan hoşlanmıyoruz. Herkes bunu bilsin. Sevmiyoruz kardeşim biz bunu. Ama yüksek faiz bir hastayı ameliyata almadan evvel bayıltmaktır. Çünkü şu anki enflasyonun sebebi e, maliyetlerdir. Talep değildir. Dolayısıyla faizi yükselterek enflasyonla başa çıkamayız. Sadece yapacağımız ameliyat için hastayı hazırlarız. Damardan veriyorlar, narkozu vermeden evvel bir şey iğne vuruyorlar. Onun gibi bir şey.
Anestezi. Anestezi yapıyoruz.
Bravo, faizi yükseltip hastayı ameliyata alıp hemen maliyet cephesinden ciddi bir ameliyata başlamak, vergi politikalarıyla bu ameliyata destek vermek falan gerekiyor. Şimdi e, faizi yükseltmeden e, hatta düşürmeye çalışarak, daha da kötüsünü söyleyeyim yani, düşürmeye çalışarak bir tuhaf yine hani tuhaf bir formül denenirse e, sanıyorum yani kurları hiç ummayacağımız yerde bulabiliriz. O yüzden Mayıs, Haziran, Temmuz bizim için tehlikeli aylar. Bir de ikinci çeyrek büyüme rakamı öyle şaşalı gelmeyecek mecburen. Fakat pozitif gelecek ama şaşalı gelmeyecek. Biz I M F'nin dediği yüzde altıyı falan tutturamayız bu sene. Ama yüzde dört beş arası bir büyümeyle, zaten sene başından beri o iddiadayım ben. Yüzde dört beş arası bir büyümeyle kapatırız ama millet memnun olmaz.
Evet.
Yani büyüme oldu ama tat vermedi der. Ben e, Mayıs, Haziran, Temmuz aylarını çok riskli buluyorum Artunç Üstad. Onu söyleyeyim.
Emre Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, yani düşük büyüme ve yüksek enflasyon, e, Türkiye e, bir şekilde faizi arttırarak doğru söylüyorsunuz, anestezi yapıyorsunuz, ameliyatı hazırlıyorsunuz. Ama hani dikkat etmemiz gereken pek çok dışsal faktör var.
Doğru.
Yani laparoskopi mi yapacaksınız, başka bir şey mi yapacaksınız? Ee, nasıl bir yöntem izleyeceksiniz? Cerrah kim? Cerrahın elleri titriyor mu? Cerrah e, bir şekilde ameliyat sırasında fikir değiştirebilir mi? Ameliyathane steril mi? Elektriği, suyu var mı? Kesilir mi, kesilmez mi? Yardımcıları, hemşireler, anestezi yapan falan filan.
Ya.
E, bu bir de beyin ameliyatı, başka bir şeye benzemez. Çok dikkatli olmak lazım. Sadece anestezi bu sefer bence işe yaramayacak gibi gözüküyor. Umarım yanılır, yanılırım diyelim ve e, yaz aylarının Haziran'a kadar, yani bu Haziran Temmuz'a kadar dikkatli olmak gereken aylar olduğunu bir kere daha tekrar edelim. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Güzel bir hafta sonu, güzel, sağlıklı bir yarım kapanma <laughs> diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum efendim.